Bir gece. Çünkü Cenab-ı Hak hadis-i kutsisinde levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Habibim, seni halk etmemiş olsaydım hiçbir şeyi halk etmezdim. Öyleyse dünya ve ahiret içinde ne varsa topyekün hepsi Habibi Edibinin yüzü suyu hürmetine halk edildi. Bunun için Somuncu Baba, aynedir bu alem, her şey hak ile kaim, Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim diyor. Yaratılmış topyekün hepsi hadis mirat-ı Muhammed'dir. Basar ve basiretle teveccüh edecek, ikisini birleştirerek bakacak olursak, zerrede de kubbede de Allah'ı görmemek mümkün değil. Bu nedenle şair her şey görene körene demiş. Rabbim basar ve basiretimizi birleşerek iman nuru ile nazar ve teveccühler nasip etsin. Biz bu gecenin mana ve önemini her sene birlikte münferit olarak, çünkü Mevize-i Hasene'de bu geceyi tebarüz ettiren mevizamız vardır. Bunu okumak suretiyle bu gecenin nasıl bir gece olduğunu elhamdülillah az çok bilenlerdeniz. Rabbim dini ilimlere eğilmek, milletçe bunu bilmek nasip etsin.
Amin.
Zira bu gecenin mana ehemmiyetini bilmek başka, bu gecenin böyle bir gece olduğunu bilmek de gene bir başka. Yani Rebiül Evvel ayına girdik. Bunun 11. gecesini 12. gecesine bağlayan gece sabaha karşı iki cihan serverinin dünyaya teşrif ettiğini bilmek de bir mümin için, bir inanmış için yeter. Tabii bu geceyi boş geçirmemek, bu geceyi de daha iyi anlamak, sade fırınların önünde kandil çörekleriyle değil, camilerimizin minarelerinde yanan kandillerle değil, bunlar da lazım ise de bu gecenin mana ve ehemmiyeti bunlardan daha çok çok ötede. Rabbim Cami olarak topyekün böyle güzel geceleri daha ayrıntılarıyla çoluk çocuk, aile efradı millet ile öğrenip yaşamak nasip etsin.
Amin.
Allah Habibi Edibinin şefaatini üzerlerimizde sabit kadem eylesin.
Amin.